Şimdi senin uzmanlık alanlarından birine daha geldik Muratçığım.
Nedir o?
Bu mavi ay meselesi nedir? Bununla ilgili az sonra Zeynep Turan'a efendim kendisinin büyük açıklamaları olacak bize canlı yayınımızda. Ama ondan önce sana sormak istiyorum.
Mavi tabii mavi değil de bir taraftan şimdi dünyaya en yakın konumda olduğu normalden daha parlak gözlendi bir ay, mavi ay.
Evet.
İstanbul'da zaten dünden itibaren başladı. Mesela bazı sadece İstanbul'da değil de tüm Türkiye'de ve dünyada daha net bir şekilde görebiliyoruz.
Gösterdi kendini.
Vallahi gidin görün, şahane bir görsel şölen. Şundan dolayı Ağustos'ta biz iki tane dolunay yaşadık.
Evet.
Ya normalde kaç ayımız var bizim? 12. Dolayısıyla 12 tane dolunay olması lazım. Ama ay takvimi 29,5 gün.
Evet.
3-4 yılda bir böyle geliyor. Al sana bir tane dolunay oluyor.
Aynen öyle.
Ona da mavi demişler.
Yani bu ayın başında bir de dolunay görmüştük. Bir de şimdi bu ayın sonunda.
O tabii 1 Ağustos'ta gördük. Şimdi bir de 31 Ağustos'ta hep beraber. Önümüzdeki, daha doğrusu yarın saat sabaha karşı 4.30 civarında falan iyiden iyiye kendini gösterecekmiş.
Evet.
Ama tabii bu tür hadiselerin, değil mi, şeyini konuşalım.
Hı hı. Heh.
Sevgili Zeynep, değil mi?
Yani görselliğin yanı sıra ve bu olayın böyle arada bir nadiren olmasının yanı sıra nasıl etkileri var üzerimizde? İstersen sevgili astrolog Zeynep Turan'a bağlanalım. Zeynep'ciğim günaydın. Hazırsan az sonra seni alıyor olacağız. Süper Dolunay ne zaman gerçekleşecek?
Hı?
Üzerinde nasıl etkiler var? Hemen sormak istiyorum.
Aynen.
Günaydın.
Günaydın Ebru'cum, günaydın Murat, nasılsın?
Günaydın. Şahaneyiz. Dolunayın etkisiyle daha da iyi olduk.
Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımızı tüm ülkemizin kutluyorum ve hemen
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
ardından Murat vallahi harikasın. Yakında astrolojik olarak bütün feedbackleri sen toparlayacaksın. Sadece küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. O kadar güzel anlattın ki her sene mavi dolunay yaşanır ama aslında adında dediğin gibi mavi değildir. Yılda o ay içinde iki tane yaşanır ve biri ayın başında, biri ayın sonundadır ve dünyaya çok yakındır ve en heybetiyle de bizi etkiler. Fakat her mavi dolunay da o süper dolunay diye adlandırdığımız bir ayın içine gizlenen ikinci dolunay bu sene iki retroya ev sahipliği yapıyor. İçinde Merkür retrosu var, Venüs retrosu var, aşklar, iletişim, kararlar hepsi bu dolunayın altında gizlenmiş bir şekilde bize merhaba diyor. Biraz iddialı bir 15 gün geçireceğiz.
Öyle mi?
Hepimiz daha duygusal olacağız.
Buradan sonra.
Daha birbirimizden... Evet, bu 15 gün içinde. Dolunayların etkileri genelde 15 gündür sevgili Ebru'cığım.
Hı hı.
Dolayısıyla daha sonrasında hemen yine aya bağlanacağız ve hemen arkasından yine tekrar gökyüzü dolunaya kendini bırakacak. 15 Eylül'deki aslında yeni ay hepimizi iyileştirmek için yeryüzüne zuhur edecek ama 15 gün boyunca, önümüzdeki 15 gün boyunca bu dolunayın gücü aslında baktığında içinde iletişimi, ilişkileri, duygusal konuları, kararları hepimizi yakından ilgilendiriyor. Biraz böyle içimizi şişiren bir dolunay gibi, duygusal bir dolunay da diyebiliriz biz buna.
Balık burcunda oluyormuş ya, duygusallık normal.
Öyle mi? Bende oluyor yani.
Tabii.
Ay ben dün ne ağladım.
Hayır hayır. Yani haritanda balık burcu neredeyse orası seni etkileyecek.
Değil mi Zeynep'ciğim?
Yani sevgili Murat, ben astrolog olarak 25 yılımı balık burçları ağlamazı anlattım ama sen bilirsin.
Ben Oxford'da bunun eğitimini alıyorum.
Ebru da ekranlarda yıllardır hiç ben onun merhametini hepimiz biliriz ama ağlayıp da dil döktüğünü hiç görmedik değil mi Ebru'cuğum?
Canım benim, canım Zeynep'ciğim.
Yani o yüzden de balık burçları çok güçlüdür ve çok da gözyaşlarını herkese göstermez.
Öyledir.
O yüzden de hepimiz içimize çekiliyoruz.
Evet.
Bu balık burcundan dolayı ama yanında dediğim gibi hani hemen arkasında Merkür Retrosu var. Karşıtlık yapıyor. Merkür iletişim gezegenidir. 15 Eylül'e kadar hepimizi, ülkemizi, her şeyimizi ilgilendirecek, gündelik hayatımızın huzurunu ilgilendirecek, ülkemizin gündeminde büyük kararlara imza atacağız.
Nasıl kararlar bunlar Zeynep?
Bu 15 günde olur mu demeyin, vallahi olur.
Yani devlet ilişkileri, tamam piyasalar, ekonomi vesaire.
Kararnameler, kararlar, Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz ki Merkür Retroludur ve genelde retrolarda güzel kararlar alır ya da işte bilinen veya şaşırtıcı kararlar alır ve dolayısıyla önümüzdeki 15 günde bol bol kararlara yürüyoruz ve gündemimiz zaten okullar açılıyor. Eğitim sistemi, hibrite mi geçeceğiz yoksa devam mı edeceğiz? Hepimiz okullar açılacak, çocuklarımızı okullara mı götüreceğiz?
Tabii.
Aslında koşturmamız çok yoğun ve dolayısıyla da bu balık burcunun getirdiği sistematik düzenleme bizi en fazla 15 Eylül'e kadar oyalar. Ama içinde gizlenen Merkür Retrosu bizi çok yakından ilgilendirdiğini, eğitimi, iletişimi, kararnameleri, kararları, gündelik hayatımızdaki düzenlemeleri hepsini yakından ilgilendiriyor. O yüzden de gündemimiz çok yoğun olacak. Burçlara geçmemi isterseniz hemen burçlara da geçebilirim.
Harika. Lütfen.
Tabii tabii hızlı hızlı yapıp okuyabiliriz, söyleyebiliriz.
Lütfen. Kısacık girelim hadi.
Evet, Koç burcu duygusal iniş çıkışlar yaşayacak. Dolunay ona uzak gibi gözükse de aslında yakınında. Boğa burcu biraz korkularını yenmeyi öğrenecek bu dolunayla birlikte.
Ya güzel.
İkizler burcu ısrarcı olacak. Fazlasıyla ısrarcı olacak. Kararlarını karşı tarafa dayatacak kadar ısrarcı olacak. Yengeç inatlaşmaya biraz yüz tutacak. Çünkü su burcundaki dolunay onu da yakından ilgilendirir. Sevgili Aslan Burcu gerekmedikçe risk almaması gerekiyor ama bu döngüde de olabildiğince risk alacak. Çünkü Dolunay ona özellikle kariyeri ve işiyle ilgili iddialı kararlar aldıracak. Özel 15 Eylül'e kadar iş değiştiren birçok aslana, ani karar alan aslana, yeni iş teklifleri alan aslan burçlarına şahit olacağız. Dolunay'ı karşıt burcunda ev sahipliği yapacak sevgili Başak burçları. Her olup bitene kafa yormayacak ama bu dolunayda biraz daha sağlığına, biraz daha kendi alanına gitmek isteyecek. Eğer yatırımla ilgili uzun zamandır bir ertelediğiniz plan varsa 15 Eylül'den sonra önünüz açılıyor sevgili Başak Burçları.
Sonra.
Terazi burçları ortak iş yapmaması gerekiyor ama teraziler yaşamadan öğrenmez. Bu döngüde ortak işe gidiyor olabilirler. Ortak bir takım düzenlemeler yapıyor olabilirler. Sadece ortak iş kurmak değil, iş yerinde de çalıştığı yapıda da bir takım ortaklık kararları alıp beraber proje yönetmek isteyebilir ama bu biraz sıkıntılı bir süreç olabilir, onu belirtmek isterim.
Sevgili akrepler, değişime karşı çıkmayın. Değişim kapınızda, hem de ailevi, kardeşlerinizin hayatında değişimler olacak ve bunlarda da siz de kendinize göre bir pozisyon almanız gerekecek. Kendi maddi manevi durumunuzu planlamanız gerekecek. Taşımalar çok söz konusu olacak sevgili akreplerin ailesinde ve sevgili yaylar, bahaneler hayata maalesef yürütmüyor ve dolayısıyla bu balık burcundaki, değişken burçtaki dolunay yay burçlarının biraz bugünlerde yorgun hissettirecek ve daha tepkili, daha gergin hissedebilirler. O yüzden de birazcık ne denir, çalışmak mı istemeyecek, günlük hayata akmak mı istemeyecek, bir şeylerin sorumluluğunu almak istemeyecek ve biraz daha tepkili olacak. Zaten buradan hemen Tweet burcunun enlerini söylemek isterim. Yay en gürültüsü olacak Eylül ayında. Oğlak burçlarına geçiyorum. Geçmişi biraz dejavu gibi yaşayacaklar. Varsa hukuksal konular bunları çözecekler. Eski ilişkileriyle bir daha masaya oturup bazı şeyleri tekrar detaylı konuşmaları gerekecek bu dolunayla birlikte. Ve kova burçları arabuluculuklar yapacaklar. Ailede küslükleri, evlilikleriyle problemleri olanları, özellikle kardeş veya yakın akrabalarında maddi veya manevi soru olanlara arabuluculuk yapacak. Sevgili balıklar, sağlığınızı ihmal etmeyin. Bu dolunay sizin evinizde gerçekleşiyor. Burcunuzda gerçekleşiyor. Kolektif günlerden geçiyorsunuz. Belki de 94, 2008 ya da 2012'den bu yana belki bu kadar iddialı kararlar almamış olabilirsiniz. Tarihinizin ya da hayatınızın ya da tecrübelerinizin en iddialı kararlarını bu döngüde alacaksınız. Sadece bir balık burcu dolunayı deyip geçmeyin. Son burçta gerçekleşiyor. Aslında Zodyan son burcunda gerçekleşen dolunay serisi bitmiştir ve önümüzdeki günlerde tutulmayla birlikte Koç dolunay serisi başlaması aslında yaklaşık geçtiğimiz yıldan bu yana üstümüzdeki ataleti de atmamıza sebep olacak. Unutmayın.
Unutmuyoruz Zeynep'ciğim. O döngüyle ilgili de yeniden buluşmak üzere.
Çok sağ ol vallahi.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar Zeynep, çok sağ ol.
Ben öpüyorum sizi. İyi yayınlar.
Biz de seni.
Görüşürüz sevgiler.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Bye bye.
Sağ ol. Bir Mavi Ay vardı, hatırlar mısın?
Evet.
Aa, efsaneydi ya.
Ne diziydi ama.
Ne güzel diziydi o.
Değil mi?
Bruce Willis'a buradan sevgi selam olsun.
Topes Top. Aynen gerçekten.
Bak ne kadar güzel gözüküyor, işte bu şekildeydi.
Müthiş, müthiş. Yani bugün ve yarın da bütün...
Bugün de ve yarın da aynı şekilde gözükecek yani. Hı hı. Özellikle doğum anı vesaire, o çıkışı bambaşka, o kıpkırmızı oluyor ya.
Evet. Ya güzeldir işte. Neyse bu görselliğin yanı sıra açıklamış olduğu bütün bunlar, burçların üzerindeki etkileri, işte dilekleriniz, şeyleriniz, kararlarınız olumlu yönde olsun, iyi olsun inşallah.
Çok güzel bir şey. Tabii. Tabii tabii. Tüm dünyaya, tüm insanlığa hayırlar getirsin inşallah.
İyi etkilemiş olsun. Getirsin.